İşlerimi bitirdim. Bakalım ASEL Duru ne yapıyor arkadaşlar? Aa, ASEL Duru neredesin? Buradaydı şimdi, işlerimi bitirip geliyorum dedim arkadaşlar. Cicciobella'yı da uyutmuş. Kim bilir nerede ne yapıyor arkadaşlar. Odasının ışığı yanıyor aslında. Buranın ışığı yanıyor, kendisi yok. ASEL Duru neredesin? Nerede olacak? Kuduruk durur mu? Bakın salıncakta sallanıyor gene.
Anne.
Ne oldu gene anneciğim?
Ben bebeklerimi yatırdım ama benim sağlanmaktan canım sıkılıyor.
Ne yapalım? Oyun oynayalım anneciğim. Arkadaşlar nasıl bir oyun oynasak?
Ben bebeklerimi süsleyeceğim.
Bebeklerini mi süsleyeceksin?
Evet.
Ay süper fikir. Makyaj da yapalım mı? He? Makyaj yapalım. Saçlarına tokalar takalım.
Evet anne, sen zaten ben makyaj yapacağım.
Nasıl fikir? Hadi gel o zaman. Hadi makyaj masasını alalım arkadaşlar. Duru'nun çok güzel makyaj masası var biliyorsunuz. Aa, aslında Duru senin odanda da yapabiliriz.
Makyaj yapalım.
Evet, makyaj yapmaya Ece. Tam senin istediğin bir oyun oynuyoruz şu anda. Nedir? Makyaj yapma videosu çekeceğiz arkadaşlar. Saçlarımızı yapacağız. Bebeklerini de mi getirdi?
Evet.
Duru hadi senin odana gidelim. Yatak odana gidelim. Arkadaşlar bunları yatak odasına taşıyalım. Duru sen de sandalyesini alır mısın?
Tabii tabii.
Evet, bunu alalım.
Tabii canım, tabii tabii.
Tabii canım, tabii tabii alırsın alırsın. Bunları götürelim arkadaşlar. Duru'nun toka çekmecesinde neler var onları da göstereceğim size. Kesin dağıtmıştır tabii ama. Hadi bakalım koyalım bunu buraya. Bebeklere çok güzel makyajlar yapalım arkadaşlar. Bakalım toka çekmecesini dağıtmış mı? Ay dağıtmaz olur mu? Şu hale bakar mısınız? Bakın kromili parfümü var Asel Duru'nun. Bunu da buraya koyalım arkadaşlar. Bütün süs eşyalarını koyalım. Dalini de koyalım. Ondan sonra o bebeklerimize tabii ki glitter da sürelim değil mi Duru?
Evet. Evet.
Evet, makyaj videosu çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle takılar falan da var. Takılar da takabiliriz bebeklere. Değil mi? Bakın burada böyle yüzükler var. Tabii hepsini çıkarmış. Kesin tek çekmecelere attı kesinlikle.
Ha?
Şurada şöyle takıları var. Diğer takıların nerede anneciğim ya?
Aa!
Hepsini çıkartıp atmışsın.
Ben ne yapıyorum?
Bakın arkadaşlar yüzükler hep çıkmış.
Bak bak bak.
Ne yapıyorsun? Kız her yerine parfüm sık ama. Azıcık sıksan yeter. Bak gösterelim parfümünü, gel.
Anne kokla beni.
Bakar mısın şunun tatlı parfümüne?
Kokla.
Oh mis gibi kokmuşsun gerçekten. Heh, şimdi önce kimi getirelim anneciğim?
Anne bak.
Ne o? Heh, taraklar düşmüş.
Bunları düşüyorsun.
Evet düşürmüştüm getirirken. Ece'yi getirelim mi?
Diğer bebeklerimiz çok küçük. Ece ile Ela'yı getirebiliriz.
Hadi bakalım Ece çok seveceğim bir oyuna gidiyorsun. Neymiş? Söylemeyeceğim, sürpriz.
Ay söylemeyecek misin? Ben söyledim ama onu ona. Makyaj yapma oyunu oynayacağız.
Sürprizdi.
Hadi bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sürpriz ama.
Ece'ye yapalım, sonra da Ela'yı da alırız. Hadi bakalım.
Oh,
Duru yalnız çekmecen gene çok dağınık. Bir de evet diyor ya. Dur önce parfüm sıkma. Parfüm en son sıkılır. ASEL Duru süsleyeceğiz ama. Hiç beni dinlemiyor ASEL Duru. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Bu kız beni hiç dinlemiyor. Bak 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 bak. Bak düşürdün de onu.
bu.
Gel şu makyaj masasını önce bir düzenleyelim. Önce bir düzenleyelim arkadaşlar. Dur otur bakalım sen.
Hey,
Evet. Şimdi nasıl düzenliyoruz? Önce bir şöyle bir yere alalım. Bu çantayı da alalım yere arkadaşlar. Önce neler var bir gösterelim. Sonra Duru belki kendisine bile makyaj yapabilir. Ay ne oldu onu öyle? Ha?
Anne ben de kendime dodatı süreceğim.
Glitter mı süreceksin? Glitter'ın sürecek hali mi kalmış? Arkadaşlar şuna bakın. Nasıl böyle kırıldı bu böyle?
Ela'yı biz kıldık.
Ela ile sen mi kırdın?
Evet.
Nasıl kırdınız böyle?
Ece ile Ela'ya ben kıldım.
Her şeyi yere atıyorsun anneciğim. Böyle yere çarçur atarsan tabii ki de kırılır. Bak nasıl atıyor her şeyi arkadaşlar. Bakın her şeyi atıyor bak. Burayı açmana gerek yok. Burada takılar var zaten.
Oh hey.
Ne oldu? Bak bak bak, odanın anahtarını oraya mı koydun? Arasam bulamayız şimdi. Heh, şimdi buraya eşyaları vereceğim, koyacaksın, tamam mı? Makasını nereye koyuyorsun? Evet. Fön aletini nereye koyuyorsun?
Anne bana parfümümü ver.
Tamam vereceğim. Önce şunları koyalım.
Parfümümü. Parfümümü buraya koy.
Ha, oraya mı koyacaksın? Kutusuyla koymayacak mısın? Tamam böyle koy. Böyle daha güzel gözüküyor değil mi zaten arkadaşlar? Bak düşürme, kırılır sonra.
Tamam.
Heh.
Ben böyle koyacağım.
Bir tane fön aleti. Diğer fön aletini koymayalım. Bu yedekte kalsın. Çok dolu.
Hayır, onu verin.
Ama çok doluyor orası. Bir sürü eşyan var.
Onu verin. Ama buraya ne koyacağım?
Arkadaşlar şu bir ruj. Şu da ikinci ruj.
Buraya ne koyacağım?
Kapaklarını koy bakalım. Dur anneciğim, yer kalırsa veririm onları.
Buraya ne koyacağım anne?
Şimdi koymadıklarımızı bir koyalım önce. Masamda yer kalırsa onları da veririm. Evet, şimdi şu parfümü al bakalım. Evet arkadaşlar bakın şurada böyle eşyaları var, tarakları var. Heh, çok güzel oluyor. Bu da makas. Aslında makasın var. İstersen o da yedekte kalsın. Bak hepsini tıkış tıkış yapacağına ferah ferah olsun işte. Şöyle kalpli bir aynası var arkadaşlar. Bunu da al bakalım.
O benim, biliyor musun?
Senin tabii ki anneciğim, hepsi senin. Baksana ne kadar güzel oyuncağın var böyle. Evet şurada.
Sen bana ver, ben
Veriyorum da koyduğun şeyleri tekrar elliyorsun, düşürüyorsun. Bak bak yani Duru. Aa Duru, biraz sakin anneciğim. Heh. Yavaş, biraz yavaş ol. Hah, bunu da al bakalım.
<laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Evet. Şimdi bakalım başka neler varmış arkadaşlar. Şöyle küçük tarakları var Duru'nun. Şimdi bunu direkt buraya koy. Tarakları şey yap.
Ya neden ya?
Onu nereye koyacaksın anneciğim? Arkadaşlar mantıklı değil mi? Tamam hadi aldım bunu. Aldım. Aldım hadi aldım.
O yedekte dursun.
Yedekte mi dursun?
Evet.
İyi tamam hadi koy bakalım nasıl koyacaksın. Yedekte dursun diyor. Nasıl yedekte duracaksa. Ha, onu da koy. Böyle mi olacak burası?
Evet.
Allah Allah.
Bak böyle. O böyle çok güzel oluyor.
İyi peki bunları koyacak mısın? Burada ne vardı?
O da.
Far paleti vardı. Far paleti nerede anneciğim?
O da işte anne.
Evet, buradaymış. Bunun önündeki etiketi de sökmüşsün.
Evet.
Lila ile mor vardı.
<laughs>
Bak ya. Ay ne kadar güzel oldu makyaj masan Duru. Onlar ne?
Bunlar
İncik boncuklar. Allah Allah çok tatlılar arkadaşlar.
bakın.
Ay sana da çok yakıştı.
Akola sulu.
Kime takacaksın onu? Kendine mi Ece'ye mi?
Kendim.
Hadi şuraları bir güzel toparlayalım da makyaja başlayalım artık. Al bakalım bunları da. Evet çok az kaldı arkadaşlar, makyaja başlayacağız. Bu videoyu sonuna kadar izleyin, tamam mı? Videomuza like atıp bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı ve en önemlisi bize abone olmayı sakın unutmayın.
Evet, bitene kadar.
Hepinizi çok seviyoruz. Bakalım bize kimler abone olacak?
Kapatacağız mı diyor ya?
Hı. Hayır daha dur, daha makyaj yapacağız. Bunları da çıkartayım mı? Ha? Nasıl yapacaksın? Böyle mi kalsın?
Tutacağız mı?
Tamam al bakalım hadi.
Tutacağız mı? Bak. Bunlar taraklar burada dursun.
Ha, tamam bu da o zaman makyajın yanında dursun burada. Kutuların içinde zaten bunlar. Dalini de burada arkadaşlar. Bunları yedeğe koymak istedi Duru. Heh, evet sonunda makyaj masamız bitti. Bakın şöyle göstereyim size. Ay Duru çok güzel oldu. Mis gibi oldu.
Gördün mü? Ben böyle topladım.
O zaman önce sana mı yapıyoruz makyajı, Ece'ye mi?
Ece'ye.
Ece. O zaman sen oradan kalk, Ece'yi oturtalım.
Hayır.
Ece'yi nasıl yapacağız? O zaman Ece'yi ben böyle yanıma alayım. Öyle yap. Olur mu?
Buraya otursun Ececiğim.
Evet oturt bakalım Ece. Ece'nin de kocaman bacakları var arkadaşlar. Nasıl oturacak çok merak ediyoruz.
Anne ben oturtamıyorum. Ece çok büyük.
<laughs> Ya kıyamam sana, kıyamam. Getir getir ben oturtayım, getir. Ben de nasıl oturtacaksam arkadaşlar. Sen sandalyeyi tut bakayım anneciğim. Heh. Ya Ece nasıl bu kadar Uzadın ya. Ha, nasıl bu kadar uzadın sen? Ha, otursana kız, niye oturmuyor bu? Aa, oturttuk mu? Dur diğer beyaz sandalyeyi getirelim, olur mu anneciğim? Hem senin...
Buraya ben oturayım.
Evet sen buraya otur. Koş beyaz sandalyeyi getir. Arkadaşlar ya resmen sığmadı buraya. Dur da zaten makyaj yapacak ya. Artık o oraya oturur. Ece çok uzamışsın ya. Bu kadar uzanılır mı? Ay evet çok uzunum değil mi?
Anne işte seni anne.
Vallahi çok uzunsun. Bakalım buna sığacak mısın? Bakalım sığacak mı arkadaşlar? Heh, otur şöyle. Ay düşüyor, gene düşüyor arkadaşlar. Şunu bir oturtalım ya. Ay resmen oturttuk arkadaşlar. Şükürler olsun ya. Of ne kadar zor. Baksanıza uzun bacakları var. Bir yere sığmıyor.
Hadi bakalım saçlarımı çekelim.
Ne yapacaksın şimdi Duru'cum? Hı? Ne yapacaksın?
Önce
Evet önce ne yapıyorsun? Takı mı takacaksın önce? Aa çok güzel fikir. Duru kollarına bir sürü boncuklar tak Ece'nin. Olur mu? Bütün boncukları kollarına tak bakalım nasıl olacak. Heh. Dur bakalım. Heh, tak bakalım. İkiye katla ama o boncuğu, tamam mı? Bir kere daha dola bileğine. Bir kere daha dola. Anlamadın mı? Bak böyle. Düşürdün de kızı. Bak böyle. Bak şimdi oldu, gördün mü?
anne ben böyle geçireyim sonra sen de bağla, tamam mı?
Oo, bu kafasını yatırdı bile, baksanıza resmen saça makyajı hazır arkadaşlar. Heh. Evet, Duru ikinci bilekliği getirdi. Tak anneciğim. Ay çok güzel oluyor. Ha. Dur ben geçireyim onu. Şimdi ikinci kısmını da dolayalım arkadaşlar. Çünkü anca öyle oluyor. Evet dur bu bileğine de takalım. Bu bileğine de takalım arkadaşlar.
Tatlı bunu bile.
Sadece o bileğine mi? Ama orası çok güzel oldu.
Evet.
Bence buraya da takmalı değil mi arkadaşlar? Ama Duru gene her zamanki gibi inat ediyor tabii ki. Anneciğim kolunu mu dolduracaksın? Buraya taksana. Bak bak bak. Hiç dinlemiyor arkadaşlar. Hiç. Hiç dinlemiyor. Burayı böyle doldurmaya karar verdi ASEL Duru. Ama bak ben çok zorlanıyorum böyle. Ben bir şey olmaz.
Sana yardım edeyim.
Tabii tabii hem bir şey olmaz. Ay böyle çok çirkin oldu bence. Hiç beğenmedim.
Evet ya, ben de beğenmedim.
Bak ya. Beni dinleseydin öyle olmayacaktı işte. Bir de beğenmedim diyor. Heh, tak bakalım. Çevir bakalım, sen yapabilirsin bence. İkiye katlı. Hayır öyle değil. Öyle değil. Önce buradan kıvır. Bak böyle. Çıkartıyorsun anneciğim bak böyle. Arkadaşlar yapamıyor. Bana da izin vermiyor. Allah'ım çıldıracağım şimdi. Kız yapsana hadi.
Yapamıyorum.
O zaman bana izin ver anneciğim. Tamam bırak bakalım. Heh.
Bana da izin vermiyor, yapamıyorum da diyor ya. Evet, tamam. Bu da çok güzel oldu.
Yok.
Eteğini de düzeltelim şöyle.
Ama başta yok. Başka yok.
O zaman saçlarına fiyonk pembe tokalardan takalım mı?
Yok.
Nasıl yok? Ne takacağız? Kolye mi takacaksın? Ay bak nasıl paylaşımcı bir kız. Tak bakalım kolyesini de. Ay Ece sen zaten pembe pembe giyinmeyi seviyorsun. Sana ne kadar çok yakıştı bunlar. Değil mi Duru?
Evet.
Şimdi böyle dur bakalım bir ayakta. Şunu şöyle.
Şimdi yükselelim.
Allah.
Yükselelim.
Evet, sür bakalım ruju. Ay arkadaşlar rujunu da sürüyor. Çok güzel oluyor ya. Ama şu kenarlarına pembe fiyonk toka takacağız. Ben sana takıyorum ya. Onun gibi, tamam mı?
Tamam, ben şimdi takacağım.
Hatta bulalım hadi önce. Bu dağınık çekmecende ara bul bakalım bulabilirsen.
Dur, saçlarımı tarayalım Ece'ni.
Saçlarını mı?
Evet.
Tamam, tara bakalım. Hı. Anneciğim niye kendi tarağınla tarıyorsun? Burada bir sürü tarağın var ya.
Demiyor mu?
Aa, boşuna mı düzelttik arkadaşlar bu makyaj masasını?
O da makyaj yapacak anne.
Bakın bakın bakın. Bak nasıl ilginç bir kız ya. Kendi tarayla tarıyor. Tara madem, nasıl rahat edersen. Bakın pembe pomponlar da var ama fiyonklar çok güzel olur. Bakalım fiyonk tokaları bulabilecek miyiz? İşte bulduk.
Anne, bunu takalım Ece'ye. Çok güzel.
Onu mu? O çocuk tokası ama ya. Ece genç kız. Arkadaşlar bakın iki tane pembe fiyonk buldum. Hangisi uyuyor? Duru koyu olanlar mı uyuyor, açık olanlar mı? Koyu olan eteğine çok uyuyor. Baksana. Duru ayıcıkları da takmayı tercih etti tabii ki. Sen onları tak o zaman, ben de fiyonk takayım. Ay şuna bakın arkadaşlar, ayıcıklı pembe toka taktı.
Dur.
Ben de şunları takacağım arkadaşlar.
Ben takacağım.
Sen mi takacaksın?
Hı? Her şeyi ben yapıyorum.
İyi peki.
Ben tabii ki de
Ama öyle takma, diğer türlü tak. Öyle çirkin oldu.
kuaförüm bak.
Öyle çirkin oldu ama. Diğer türlü taksın değil mi arkadaşlar?
Ama sen tak. Ben takamıyorum.
Tamam, sen bunu tut o zaman.
Ben bunu.
Ay Ececiğim nasıl güzel yakışıyor sana pembe. Bakın şimdi ne yapacağız? Ayıcıkları böyle takacağız. Kafasını da oraya sabitledi ya, çok rahat oluyor böyle arkadaşlar.
Bunu
Evet. Glitter da sürecek misin Ece'ye?
süreceğiz, süreceğiz. Buralara da takalım.
Takabilecek misin peki?
Takalım.
Ters takıyorsun ama. Öyle olmaz. Heh, öyle takacaksın. Takamadın mı? Ver ben göstereyim. Evet. Şimdi burayı böyle. İşte baksana çok güzel oldu. Heh, onu da tak bakalım öyle.
Bravo. Tak bakalım. Arkadaşlar Ece çok güzel oluyor gerçekten.
Bak.
Şimdi şöyle bir kalk bakalım ayağa. Oo, renk renk tokaları oldu resmen.
Diretin sürelim, diretin.
Hadi gel glitter da sür. Heh. Ay Ece bayıldım sana. Pembe çok yakışıyor Ece'ye değil mi Duru? Açamıyor musun? Tamam tut bakayım Ece'yi o zaman. Düşmesin Ece. Glitter'ımızı açalım.
Çene açaması.
Hı, açtım. Bu tarafa geç anneciğim sen.
Gözlerini yapacağım.
Yap bakalım hadi.
Ama gözlerini kapatmıyor ki.
Bence yanaklarına sür sadece. Bakın çünkü gözün üstünde pembeler var. Yanaklarına sürmelisin sadece. Evet. Aa, onu da mı pembe yaptın? Arkadaşlar yanağına da pembe sürüyor. Tam bir Barbie oldun.
Buralara sürdüm.
Tamam hadi sür bakalım başka pembe de. Oo, bakın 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 nasıl güzel yaptı. Ha, eliyle de yediriyor iyice, bakar mısınız? Anneciğim glitter sürsen far sürüyorsun. Onun gözünde far var. Hı. Bak bir de mor ekledi. İlginç oldu. Festival kızı gibi oldu bu.
Bak çok güzel oluyor.
Burasına artık. İyice palyaçoyu da çevirme kızı yani. Anneciğim biraz orantılı yap, orantılı değil mi arkadaşlar? Göz çevresine glitter. E sen her yerine sürdün kızım. Aa, glitter çok güzel bir şey ama anneciğim dozunu iyi ayarlamak lazım. Hı. Oo, morlar nasıl yakışıyor? Ya Ece o kadar güzelsin ki sana her şey çok yakışıyor ya. Değil mi Duru? Ay düşüyordun kız, ne yapıyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar Ece'mizi süsledik. Duru'cum sen yapacak mısın makyaj? Kafan geliyor anneciğim kameraya.
Tabii, tabii, tabii.
Sen de yapacak mısın?
Tabii.
O zaman Ece bittiğine göre ben de geçeyim arkadaşlar. Duru'ya makyaj yapalım. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım. Hoşçakalın.